Kuran okumak aklı arttırır mı?
Ee, güzel yüzlüm artırır ama çok dikkatli, düşünerek okunması lazım. Tefekkür ederek okunması lazım. Yani düz okumada o olmaz. Yani dümdüz okursa. Anlamaya çalışarak, tefekkür ederek, yavaş yavaş, tertil üzere, ayet ediyor tertil üzere. Dikkatlice okumak lazım. Mesela Museviler Tevrat'ı çok titiz ve dikkatli okurlar ve müthiş akıllıdırlar. Yani bütün alimler, profesörler hep Musevilerden çıkar. Yani zeka oranı çok yüksek oluyor. Akıl oranı. Yani bakın bütün ünlü bilginler, Nobel ödülü alan hep, hep Musevidir ağırlıklı. Dolayısıyla e, Allah'ın kitabını özenle ve dikkatle okuyanların Allah aklını açar. Dikkatlice ve tefekkür ederek, ne Allah'ın ne demek istediğini anlayarak, özümseyerek, yaşayarak, hayata geçirerek okumak lazım.